Gördün mü Uygur'un tipi ya? Bayağı kız gibi ha.
Ulvi başlatma şimdi Uygur'una da aygırına da ha, Allah Allah. Oğlum ben Devir abime gidiyorum. Çok özledim, tamam mı?
Şş, bir dakika ya, nereye gidiyorsun hacı ya? Girersen çıkamazsın kardeşim. Hani adam olacaktın?
Izdırap olma lan bana. Kahveye gidiyorum. Oldu bitti işte. Selamun aleyküm benim biricik kahvem.
Aleykümselam.
Size bol içtimalı, bol şafaklı terhisler getirdim. Gelin buraya. Hoş geldin. Hoş geldin. Birol abicim nasılsın ya? Hoş geldin. Ali abi Ulvi'cim. Hoyt be Devir abi. Bir dakika ya. Koyu Bilal ne yapmış kendine böyle yeşillenmiş?
Vay Cevahir. Geçmiş olsun koçum. Zayıflamışsın.
Vücut zayıfladı ama mantalitem gelişti. Kocaman oldu, ellerinden öper Devir abi. De. Niye astın bu yeşilli Bilal'in resmini duvara?
Kimse asamaz lan beni. Beni ancak ben asabilirim. O resmi de oraya ben astım.
İyi yapmışsın kifayetsiz Bilal. Güzel. Eğlendik bitti ama. Şimdi Devir abicim, eğer müsaaden varsa indireyim ben şu sureti ya.
Şşş, bir dakika. Müsaade artık bende eski sefil. Bu kahvenin %50'si bana ait.
<laughs> Ya Devir abi ne diyor bu Fifty Bilal?
Bu kahveden içeri adım atarsan artık bana adım atmışsın demektir. Eğer sen bana bir adım atarsan ben de sana koşarım. Şimdi çık kahvemden. Çık.
Hop hop bir dakika. Bir dakika Bilal. Yok öyle adam ayırmaca. Bu kahveye edebiyle gelip oturan herkes girer. Cevahir'i seçtirtmem. Otur Cevahir. Benden bir çay iç.
Ne oldu? Ha? Kıvrık Bilal. Oğlum senin mülkünün temelinde kuluçkaya yatarım lan.
Lan bana bak hayvan artığı. Senin yüzünden Şüküfem gitti Amerikalara. Senin yüzünden hapislerde yattım ben. Sen şimdi benim kahvemde otur. Ben de senin hayatını köpürteceğim. İki gözlüğüm önüme aksın ki rahat uyku uyutmayacağım lan sana. Ya sen varsın ya da ben. Ayağını keseceğim bu mahalleden senin.
Senin elinden geleni ardına koyarım lan. Bir daha Şukufe'nin adını ağzına alacak olursan senin ağzını alırım lan! Az soyu!
Kes, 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 kes! Bu hareketinin bedeli çok ağır olacak. Bundan sonra aramızdan kan sızacak köpek.
Sızacak kan aramızda durmayacak. Denize sızacak. Türün tehlikeye girecek lan senin.
Bundan sonra benden ya belanı bekle ya da selanı.